Covid on dokuzun ortaya çıkışının üzerinden aylar geçmiş olmasına rağmen spekülasyonlar bitmek bilmiyor. Bu spekülasyonların en dikkat çekeni ise Kuzey Kore'de hiç vakanın olmaması. Elbette bu bir iddia. Biz de bugünkü videomuzda dünyayı etkileyen pandeminin Kuzey Kore'deki etkilerine bakacağız. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Dünyada vaka sayısı oldukça artarken dünya üzerinde Covid on dokuz vakası açıklamayan tek tük ülke kaldı. Hiç koronavirüs vakası bulunmadığını iddia eden ülkelerden biri de son dönemde sağlık durumu hakkında sayısız haber yapılan ve Kim Jong-un'un liderliğindeki Kuzey Kore. Geçtiğimiz günlerde Kuzey Kore heyeti Dünya Sağlık Meclisi'ne katılmış ve Covid on dokuz salgını karşısındaki tutumu nedeniyle eleştirilerin odağı olan Dünya Sağlık Örgütü'ne destek vermişti. Hatta Kuzey Koreli heyet koronavirüs salgını sebebiyle kurumu suçlayan ülkeleri eleştirdi. Kuzey Koreli heyet salgını göz ardı etme konusunda Dünya Sağlık Örgütü'nü ya da ülkelerden birinin suçlanmasının sorumsuzluk olduğunu savundu. Gelelim asıl konumuza. Neden Kuzey Kore'de tek bir vaka bile yok? Aslında bunun arkasında Kuzey Kore'nin sosyopolitik ve ekonomik durumu çok etkili. Bildiğiniz gibi Kuzey Kore zayıf bir sağlık sistemine sahip yoksul bir ülke. Bunun yanında yaptırımlara maruz kaldığı için salgın durumunda savunmasız kalıyor. Ülke çapındaysa yaygın yetersiz beslenmenin Covid on dokuzun yayılmasını şiddetlendirebileceği endişesi bulunmakta. Kuzey Kore Halk Sağlığı Yetkilisi Park Myung-soo ise hastalık Kuzey Kore'de yayılırsa ciddi bir felaketin önlenemeyeceğini dile getirmiş. Aslında Kuzey Koreli yetkililerin gerçek vaka sayılarını işte bu yüzden sakladıkları iddia ediliyor. Yetersiz sağlık sisteminin Covid on dokuzla mücadelede de yetersiz kalacağı, bunun da halkın ve dünyanın gözünde Kuzey Kore'yi kötü göstereceği korkusu. Diplomatik ve ekonomik olarak izole edilmiş bir ülke olan Kuzey Kore'nin en yakın müttefiki, en önemli ticaret ortağı, turist kaynağı ve sınır komşusu olan Çin, bildiğiniz gibi pandeminin başlangıç noktası. Bu da Kuzey Kore'de hiç vakanın olmadığı iddialarını saçma kılıyor. Bunların dışında Kuzey Kore'deki vakalara dair dünyanın geri kalanı olarak doğru bilgiye erişemiyor olmamızın sebebi ülkenin son derece izole bir ülke olması. Kuzey Kore hükümeti gizliliğe büyük önem veriyor ve bu yüzden de ülkede medya sıkı bir şekilde kontrol ediliyor. Bunun yanında ülke dış gözlemcilerin, yabancı gazetecilerin girmesi ve ülkeyle ilgili haber yapmaları yasak. Bu da Kuzey Kore'den pandemiyle ilgili doğru bilgiye ulaşmamızı zorlaştırıyor.
Güney Kore medyasıyla Covid on dokuz salgınının Kuzey Kore'ye yayılmasını ima eden haberleri paylaşmasına rağmen Dünya Sağlık Örgütü bu tür iddiaların doğruluğunu reddetmiş ve Kuzey Kore'de hiç vaka olmadığını dile getirmiş. Ama Kuzey Kore'nin pandemi ve vakalar konusunda saklamaya çalıştığı gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Geçtiğimiz aylarda Kuzey Kore ile Çin arasında bulunan Tumen Nehri'nden geçmeye çalışan bir kişi Çin sınır muhafızları tarafından vurulmuş. Hastaneye kaldırılan kişinin Covid on dokuz testinin pozitif çıktığı belirlenmiş. Olaya ilişkin Çin ya da Kuzey Kore'dense henüz bir açıklama gelmemiş. Bunun dışında Mart ayı başlarında Kuzey Kore hükümeti herhangi bir Covid on dokuz vakası olduğunu inkar etmeye devam etmiş. Ancak Güney Kore Medya Kuruluşu Daily N K'ye göre Kuzey Kore'de yüz seksen asker Covid on dokuzdan hayatını kaybetmiş. Mart ayında ayrıca Kim Jong-un yapılan füze denemesini incelerken maske takmamış. Ancak askerlerin maske taktığı görüntüler paylaşılmış. Kuzey Kore daha sonra ülkeye gelen herkesi zorunlu olarak bir ay boyunca karantinaya almış ve karantinadaki beş bin dört yüz kişide koronavirüse rastlanmadığı duyurulmuştu. Ayrıca Kuzey Kore Merkezi Haber Ajansı'nın haberine göre Kuzey Kore, Kaesong şehrinden yasa dışı şekilde giren bir kişi yeni tip koronavirüs şüphesiyle gözlem altına alınmış. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un ise maksimum düzeyde salgın tedbirleri uygulanacağını belirterek son altı ayda ülke çapında her sahada alınan yoğun önleyici anti salgın tedbirlerine rağmen durum kritik demiş. Bu açıklamadan sonra ülke genelinde sıkı önlemlerin alındığı biliniyor. Birçok toplu alan kapatılmış. Ayrıca çeşitli organizasyonlarda ve semt toplantılarında halka hitap eden görevli konuşmacılar ülkede koronavirüs vakalarının bulunduğunu dile getirmiş ancak rakam vermemiş. Diğer yandan Kuzey Kore yönetimi daha önce yaptığı resmi açıklamalarda ülkede Covid on dokuz vakasının bulunmadığı bilgisini paylaşmıştı. Bu gibi spekülasyonlar hala Kuzey Kore ile ilgili devam ediyor. Ülkeden ve Dünya Sağlık Örgütü'ndense Kuzey Kore'deki vaka sayılarına dair net bir açıklama gelmiyor. Yani özetleyecek olursak Kuzey Kore Covid on dokuz konusunda en belirsiz ve en şüpheli ülkelerin başında geliyor. Ortada çok sayıda iddia ve spekülasyon dolaşıyor. Kuzey Kore'den yapılan açıklamalarsa dünya kamuoyunda şüpheyle karşılanmakta. Çünkü salgının merkezi Çin, Kuzey Kore'nin sınır komşusu. Aynı şekilde ülkenin diğer komşusu Güney Kore'de de çok sayıda Covid on dokuz vakasına rastlanılmış. Yani böyle bir iklimde Kuzey Kore'de hiç vaka görülmemiş olması oldukça şüpheli. Bunun yanında Daily Mail ve Bloomberg'e konuşan uzmanlar Kuzey Kore yönetiminin var olan vakaları gizlediklerini düşündüklerini aktarmış. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Kuzey Kore'de Covid on dokuz vakası var mıdır? Eğer varsa Kuzey Koreli yetkililerin gerçeği halkından ve dünyadan saklamalarının sebebi ne olabilir? Cevaplarınızı ve Kuzey Kore'nin Covid on dokuz karşısındaki tavrı hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.